Ah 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 Naza ah. Bunu bana Naza haini hizmetçi diye getirmiştir. Bunun yakalandığından haberleri yok değil mi o baş belalarının? Onları öyle tek tuzakta indirmek kolay değildir. Ama bu kız sayesinde baş belalarını tuzaktan tuzağa sürersek tek tek indiririz ha. <laughs>
Şefkat Tepe yeni bölümüyle cumartesi akşamı Samanyolu'nda.
Serdar komutan, artık elime düştün.